Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Antalyaspor maçı oynayacağız. Biliyorsunuz Süper Kupa maçı var. Yanımda konuğumuz, yorumcumuz, aynı zamanda can ciğer dostum Mehmet Boyodoğlu var. Hoş geldin Mehmet.
Nasılsın, iyi misin Batuhan?
İyiyim Mehmetciğim, sen nasılsın?
İdare eder.
Arkadaşlar biliyorsunuz Beşiktaş Antalyaspor'a karşı Katar'da Süper Kupa oynayacak. Eksikler çok fazla ancak biz maçımızın tadı kaçmasın diye eksikleri kadroya dahil ettik. Mehmet, bir skor tahmini alalım senden ve biz de maça geçelim.
Antalya.
Kanka sesi kesiliyor bir daha.
2-1 Antalya.
2-1 Antalya alır dedi. Olabilecek şeyler tabii ki. Nuri Şahin maç başında çok inandığını söyledi Antalyaspor'un kupayı alacağına bir hayli emin. Kendisi ve ekibi Antalyaspor camiasına bir kupa yakışır artık demişti. Öbür tarafta Önder Hoca Beşiktaş'taki ilk günlerinde bir kupa alma hedefine sahip. Katar'dayız. Biliyorsunuz artık Katar'a taşındı. Şampiyonlar Ligi müziği olduğuna bakmayın. Güzel bir kupa olsun istedik.
Everyone in the football world has been waiting for.
Maçı Antalyaspor başlıyor.
Millions.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
It is, of course, the biggest final in club the UEFA Champions League final.
Biliyorsunuz oyunda Jose de Souza yok. Onun yerine Atiba oynuyor. Direkt oyunda yok. Hani kadroda falan da değil.
Welcome to the commentary box.
Direkt oyunda yok.
Derek Ray here, joined by Stuart Robson.
Sert bir müdahale. Güray. Güray'ın pası Maykaru.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Güray.
Well, what a night, Derek. Two great teams, a perfect pitch, a magnificent stadium, and millions watching around the world.
Mukayru. Güray. O ikili yine paslaşıyor. Mukayru orada.
What more could you ask for?
Doğukan.
Maybe different commentators.
Doğukan hala top kendisinde. Atiba aldı topu.
He read the situation defensively and did his
Pjanic, Rozier. Valentin Rozier. Atiba.
Batshuayi.
Batshuayi geriye doğru Pjanic. Pjanic'ten Serdar. Serdar'dan Rozier. Gezal bir Gezal Rozier. Serdar. Serdar'dan Atiba.
Atiba Hutchinson.
Tempoyu biraz daha düşük tutuyor Beşiktaş. Pjanic, Batshuayi, tek toplar Oğuzhan.
It's
Rozier.
Valentin
Serdar. Dakikalarımız 8'i gösteriyor. İki takım da temkinli şu anda. Montero. Pjanic. Pjanic yerden Batshuayi. Aldı Batshuayi. Bıraktı Pjanic'i. Pjanic vurdu Pjanic. Kaleci Boffin.
reflexes and danger
İlk şut Beşiktaş'tan. Maç nasıl başladı Mehmet?
Güzel başladı. Beşiktaş ve Antalyaspor iyi bir mücadele yapıyor. Sanki Beşiktaş biraz daha üstünlük koyuyor gibi ama duruma göre değişir.
Gezal bu arada korneri kullanacak. İçeride Serdar, Atiba gibi önemli isimler var. Oğuzhan'a doğru. Oğuzhan vuruyor. Savunmadan sekti.
clears the danger.
Doğukan, Montero orada. Atiba en geride Rıdvan.
Yilmaz.
Rıdvan. Kaleye de baktı Rıdvan yerden Oğuzhan'a.
Ozan.
Oğuzhan bakıyor. Oğuzhan bir çalım. Oğuzhan vuruyor. Kaleci Boffin.
Off the keeper.
Uzaklaştıran top Larin'de kaldı. Larin.
Pjanic.
Pjanic. Yerden Valentin Rozier. O da bıraktı Ghezzal'a. Gezal vuruyor. Kaleci Boffin. Üst üste şutlar. Korner.
Boffin resmen kalesinde devleşiyor.
Gezal orta, Batshuayi arka tarafa doğru seken top. Oğuzhan orada. Oğuzhan bıraktı. Montero, Montero kaleye baktı. Montero vuruyor yine Boffin.
The keeper.
Bir tane spiker var ya Mehmet. Şeyde, Exxen'de çalışıyor şimdi.
Hangisi? Evet.
Hani kelimeleri uzatarak yapıyor. Öyle yapıyor mu spiker?
Yok yok, Allah korusun.
Pjanic. Miralem Pjanic. Topu yine aldı Beşiktaş. Pjanic bıraktı araya. Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan dışarıda.
Well, that effort
Oğuzhan vuruyor.
Beşiktaş'ta topçular çok bencil oynuyor.
not going to be best pleased with
Biraz daha pas oyunu yapsa gol bulabilirler.
Heyecanlı başladık Mehmet. Boffin kale vuruşunu kullanacak. Dakikalarımız 17'yi gösteriyor sevgili izleyiciler. Sizler de yorumlarda mutlaka maçla ilgili görüşlerinizi ve skor tahmininizi yazmayı unutmayın.
Cynic.
Maçla ilgili analizlerimiz Instagram sayfasında olacak. Bunları da unutmamak gerekiyor. Pjanic, Mukayri.
Still passing it around with authority.
Mukayri, Serdar oradaydı. Rıdvan hemen kalecisi Ersin.
Credit to them for winning back possession.
Ersin Üzgün. Batshuayi kafayla. Atiba tek top Oğuzhan.
Ozan Özyakup.
Oğuzhan'dan Gezal. Gezal bıraktı Atiba.
And the ball with Hutchinson.
Atiba arkadaşlarına bakıyor. Pjanic tek top. Batshuayi.
Scope for them to
Yerde kaldı Batshuayi. Oğuzhan aldı. Oğuzhan.
clear foul, but play.
Oğuzhan yerden Rozier. Bir kez daha bıraktı Oğuzhan. Araya bıraktı Batshuayi. O da bıraktı. Gol geldi. Pjanic attı golü, gol. Beşiktaş 1-0 önde. Golle ilgili yorumun Mehmet Hoca. <laughs>
Tekrardan görmek istiyorum golü.
Golün tekrarını bekleyelim dedi sevgili Mehmet Hoca. Yorumları dahilinde işte golün tekrarı Oğuzhan araya doğru.
And it makes the striker's job so easy.
Pjanic'in golüyle.
All he has to do is make the right connection.
Gol yani, belki bir offside var mı diye bir düşündüm ama bariz gol.
Veysel'in de ayağının arasından geçti. Bacak arasından geçti top.
So the match is restarted.
Sandra yapıyor Antalyaspor.
Antalyaspor bu maçı almak istiyorsa böyle hatalar yapmamalı. Basit bir gol yoksa.
Teşekkürler Ömer abi.
Really effective shielding under pressure.
<laughs> Güray, Güray baktı Güray. Rozier. Topu çekti Rozier. Serdar. Tempoyu yine düşürmeye çalışıyor.
Montero.
Beşiktaşlı oyuncular Montero. Larin'e bir pas.
It's with Larin.
Larin. Pjanic. Batshuayi. Miralem Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi veremedi pasını.
And credit is due for that good piece of defending.
Lan oğlum. Bugün aldığımız haptan sonra iyi gelmedik Mehmet. Hadi
Map nasıl cümleler kuruyorsun, bir de Mehmet diyorsun yani. Ben ne yapalmışım?
<laughs> Rozier bir kafa. Rozier ikinci çalım. Rozier kafayla Atiba. Çok şık döndü. Atiba Hutchinson. Yerden Larin'e gelmedi. Bir top kaybı daha Poli. Yıllarca Milan'da oynadı. Freddy. Freddy, kaptan Freddy arkadaşlarına bakıyor. Güray. Araya doğru bir top gelebilir. Araya doğru bir top. Serdar Ersin.
Sin mutlu bu pozisyonu kurtardığı için.
Rozier bir top kaybı daha ve top çıkmadı. Üst üste top kayıpları Beşiktaş'ta. Freddy. Freddy araya doğru bir pas. Doğukan. Oğuzhan kapattı orayı. İyi bir orta geldi. Rıdvan'a doğru bir kafa. Oğuzhan döndü. Mukayri vurdu Ersin.
Vurursa gol olur.
Atiba. Batshuayi şimdi çıkmak istiyor. Beşiktaş çıkamadı. Veysel. Andre Poli bir atak şansı daha Rozier. Montero Atiba. O pas geçerse olur mu? Olmadı. Yine bir top kaybı Veysel. Topu iyice ayağında kaldı diyebiliriz aslında. Antalyaspor için Oğuzhan. Oğuzhan yerden bırakır mı? Bıraktı Ghezzal'ın koşu yoluna. Ghezzal geliyor. Ghezzal. Yerden bıraktı Batshuayi. Batshuayi. O da bıraktı. Pjanic. Yine aynı gol diyebiliriz. Pjanic. Basit goller ama aynı gol. İki golde aynı gol. 2-0. Asist aynı, gol aynı. Mehmet Hoca.
Yani Antalya savunmasının tamamen bir depresyonda olduğunu görüyoruz herhalde. Yani böyle savunma mı yapılır?
How can the goalkeeper be left
Hayatımda böyle savunma görmedim ben bir kere.
Mehmet sinirli.
İki pozisyonda aynı golden yenmiş yani.
23 ve 38. dakikalarda gelen gollerle 2-0 önde Beşiktaş. Özellikle golden sonra Antalyaspor'un bir baskısı vardı. O baskı Ersin tarafından bitmiş. Bu arada Pjanic aldı topu. Pjanic. Pjanic arkadaşlarına bakıyor. Batshuayi. Hemen aldı Batshuayi. Batshuayi gelen kimse yok. Şimdi Ghezzal'ı gördü. Ghezzal. Ghezzal. Ghezzal vuruyor dışarıda. Rachid Ghezzal. Fakir Mahrez'i Ghezzal.
Well, as those stats tell us, their
Kötü bir tabir oldu galiba Mehmet.
exceptional. Defenders have come out at the right time,
Spiker sensin, yorumcu benim.
the game, and the front players' movement.
Bize ne verildiyse onu söylüyoruz. <laughs> Freddy.
Bu pozisyon gol olur.
Bünyamin. Bünyamin bu arada bekletmeden bir orta. Rozier kafayla. Oğuzhan. Oğuzhan Larin'in koştuğunu gördü. Oğuzhan. Sağ çekti topu Oğuzhan. Koşu yoluna bıraktı Ghezzal'ın. Ghezzal. Ghezzal. Bir çalım gelir mi geldi. Ghezzal. Ghezzal baktı. Ghezzal ikinci çalım olmadı. Devamında Güray. 45+1 oynanılacak. Son atak diyebiliriz. Doğukan, Freddy. Atiba da oradaydı.
Doğuyoruz. Mukairu döndü. Freddy bir orta daha. Orta geldi. Bir kafa dışarıda out ve ilk yarı bitiyor. Mehmet, ilk yarı yorumları sende.
Yani Antalya savunmasının evde oldukları, maça gelmedikleri, Beşiktaş hücum hattının çok rahat bir şekilde savunmayı geçtiği dışında başka bir şey yok diyeceğim.
Arkadaşlar dilerseniz 2-0'lık skor üstünlüğünü de görüyorsunuz. Beşiktaş'a üstünlüğü var. Antalyaspor'a karşı ikinci yarıya Beşiktaş başlayacak. Katar'da Süper Kupa'nın ikinci yarısı başlıyor. İki dakika başarılar diyoruz Oğuzhan.
45 minutes separating these two sides from glory.
Serdar.
The second half of the Champions League final begins.
Frederic Montero. Montero. Kyle Larin.
Larin
Aldı Larin, bıraktı Larin. Serdar. Topun üzerinden atladı Oğuzhan. Batshuayi'nin haberi yok. Doğukan. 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 Tek başına gidiyor Doğukan. Aldı Mukairu. Freddy'ye doğru. Serdar. Voleyle. Batshuayi. Güray.
Antalya bir gol atacağı bence.
Yine havadan bir top.
to his defensive chores.
Pjanic çok şık döndü Pjanic. Sektire sektire gidiyor Pjanic. Pjanic. Batshuayi'de kaldı. Şimdi Pjanic aldı. Kontratak şansı. Pjanic. Pjanic yerden. Batshuayi. Batshuayi. Gol geldi.
To victory here.
3-0. Mehmet Hoca ne zaman gol gelecek dese tersi oluyor. Beşiktaş atıyor.
Well, here's the goal again.
Mehmet söz sende.
Ben Antalya gol atacak diye bir şey demedim.
Lovely weighted pass this is.
Ben gol olacak dedim.
So clever. Once he gets onto it, thought in his head, smash it as hard as possible.
Batshuayi. Eleştirene ay lan Allah konuşamadık.
What a good goal.
<laughs> Mukairu 3. kez santra yapıyor.
This is looking rather comfortable for them.
Dakika 51 3-0.
0.
Farka gidecek gibi duruyor maç. İstediği tempoyu ayarlamasına rağmen, istediği baskıyı kurmasına rağmen Antalyaspor golle buluşamadı. En büyük sıkıntısı Batshuayi. Döndü verdi Batshuayi. Ghezzal offside.
Well, it was close, but offside nonetheless.
Well, it's a matter of inches there, but he just went a fraction too early.
İşte burada offside anı. Ghezzal. Kudryashov. Uzun bir pas.
Physically strong and secure on the ball.
Doğukan. Havadan bir pas. Bahadır Öztürk.
Fedor Kudryashov.
Kudryashov. Bahadır. Kudryashov ikili paslaşıyor sürekli. Doğukan.
Dolkan.
Doğukan orada Rozier. Güray.
Great work to keep it in play.
Yerden Freddy. Freddy'den Montero. Çok şık verdi pasını Rozier.
And did.
Oğuzhan. Oğuzhan yerde kaldı Batshuayi.
Referee is quite rightly letting it go.
Ghezzal. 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 Kudryashov orada. Ghezzal. Oha.
Play, goal kick coming up.
Gördün mü?
Well, following
Yani ne anlatayım?
Mehmet gördün mü? <laughs>
Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim ki?
he sees yellow now.
Değişiklik yapalım ya.
Oğuzhan yerine Can Boznağan oyuna dahil olacak.
Orada Alex Teixeira var, onu oyuna al.
Birazdan alayım. Can oyuna girdi.
Tarih verebiliyor muyuz ya?
Ne tarih?
Genel olarak günün tarihini.
Niye? İsmini verdi yani.
Ya bu Türkçe sınavı sorularına baktın mı diyecektim.
Ya oğlum manyak herif. Birazdan bakacağım. Pjanic bu arada. Pjanic Boffin.
Keeper has outdone himself with that save.
<laughs> Maçta. Ghezzal.
Ya.
Comes.
Can baktı. Can vuruyor yine Boffin.
Himself at it, the keeper.
Neuer mi Boffin mi? Görmekte zorlanıyorum.
Ne oğlum burada?
Well, they've decided to make a change.
Ne?
Şu şeyi okumaya çalışıyorum.
Oğlum Türkçe edebiyat farklı değil mi?
Trying to pick out a teammate.
Şey olarak, sorular olarak.
He.
Atiba vuruyor orada Freddy. Serdar bıraktı.
Hoca,
Larin Kudryashov dönen top. Pjanic. Ay.
And that's gone out of play for what will be a goal kick.
Out. <laughs>
sen hocanın bize verdiği çalışma kağıdını gördün mü?
This is shining through in this match.
Hangi hocanın?
I'm talking about Pjanic.
Elif hocanın.
Yok.
Well, the keeper will be sick of the sight of him.
He, gör bakayım ne diyeceksin hocaya.
He's shooting from everywhere and he's taking his goals really well.
Onunla ilgili bir şey söylemek istemiyorum şu anda. Çünkü video olduğum için her şey kayıt altında. <laughs>
Yo yo, Allah razı olsun hocadan ya. Böyle çalışma kağıdı verilemez.
Ghezzal bu arada şu çok şık çalımlar Ghezzal. Raşit Ghezzal geliyor Ghezzal. Yerden bıraktı Can. Can vuruyor. Dönen top.
Save right drawer.
Kudryashov.
Super stop.
Hamilton. Hamilton yıllardır ligimizde aynı Freddy gibi.
Well, just couldn't keep the ball.
Ghezzal. Ghezzal top kaybı.
Freddy.
Freddy. Kaptan Freddy.
Hamilton.
Dakikalarımız 70'i gösteriyor bu arada. Gaşa. Poli. Rıdvan iyi paslaşma. Larin. Kyle Larin. Larin'den upuzun bir pas.
The keeper.
O pas öyle pas aldı ki Boffin'in elinde. Boffin. Kafayla Pjanic. Larin yerden. Batshuayi. Bir kez daha Larin alır mı? Larin. Larin çek topu. Larin vuruyor. Kaleci Boffin. Dönen top yine Boffin.
And the keeper second attempt.
İki hamlede Ruud Boffin.
Well, he's done really well, hasn't he? Great stop and then the reaction.
Ligimizde 9. senesi. 4 sene Eskişehirspor, 5 sene Antalyaspor. Hamilton bu arada aynı çizgide Freddy. Freddy Ersin.
Goalkeeping.
Well, it's a top-class save from
Kimi alayım Mehmet, sen söyle.
Alex Teixeira.
Oo.
Aa, Goat'ı al, Goat'ı.
Kenan'la Alex Teixeira aynı anda giriyor oyuna.
a top-class goalkeeper.
Larin'e Batshuayi çıkıyor Beşiktaş'ta.
That's absolutely brilliant.
Antalyaspor'da da bir değişiklik var. Gözlerim görüyor.
En az 2 golü var Kenan'ım.
Trying to deliver it accurately.
Kenan Karaman onsuz maç haram olsun.
Well, to be blunt, misfiring with the header.
Out. Ersin.
Montero. Yerden iyi yere. Alex Teixeira. Çekti topu Teixeira. Birebir de geçti. Alex Teixeira. Teixeira. Onu karşılamaya gelen Poli.
Progress with the ball at his feet.
Ortada geldi. Kenan Karaman.
On a powerful, but not threatening the goalkeeper, and he'll be disappointed.
Kenan'ın şutu out. Kenan Karaman kafasının baktığı yerde topun alakası yok. Ruud Boffin. Enzo Crivelli.
Well, we're inside the final quarter of an hour now.
Serdar araya girdi. Serdar. Serdar. Pjanic. Pjanic yerden Kenan.
Kenan Karaman.
Kenan. Çizgili Kenan. Pjanic. Pjanic.
He thwarted
Yerde kaldı. Kırmızı beklentisi var. Hakem sarı kartı çıkartıyor Bahadır'a.
and perhaps a card. And he does produce the yellow card.
Mantıklı bir karar.
Yeah, and it certainly deserved a yellow.
Pjanic. Orta. Kenan indi bir arka taraf. Teixeira! 4-0.
Caught that so well.
Mehmet Hoca geleceği gördü. Onu oyunu al dedi.
Fantastic technique.
Ben Kenan'a demiştim ama gol atacak diye.
<laughs>
Well, here's the replay. What a superb volley this is.
İşte kalite farkı.
He strikes it so cleanly and he times it perfectly.
Asist Kenan bu arada. Yok, gez almış. Yok mu bir Kenan Karaman oyuncu kariyeri açmam?
If there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Yok mu senin okulda dövmem?
Freddy. Kafa gelir mi bu arada? Rosier kafa. Can. Can.
Ben bu görüntü ayarlarını bozdum ya. Nasıl becerdim ya?
Can çok güzel çalımlar Can.
In this one.
Kendi gidiyor Can.
Vur oradan, vur oradan oğlum.
Ulan yapamadım lan.
He oldu. Yarı sahayı çalım şeyle. Top sektire sektire geç zaten.
Yaparım ha bu arada. Yaparım bu arada. Vallahi kolay bence. Ama bot yemiyor.
Allah Allah, neden acaba?
Let's get the latest on the injury
Ha, vallahi oğlum başkaları yiyor.
Gol.
situation from our...
Gol.
Crivelli! 4-1.
Purely a contact to the proceedings.
Enzo Crivelli.
They haven't been at their best.
Crivelli'nin golü.
Well, not too much defending going on in the grand scheme of things.
Pjanic.
4-1.
Atiba. Rıdvan tek top.
5 minutes remaining, but they do feel this is over already.
Teixeira. Kenan. Kenan. Kendim gitmek istiyorum dedi. Kenan.
Running with the ball confidently.
Kenan. Kenan çalımlarla geldi Kenan.
For him.
Kenan direkten.
He's hit the post. The clearance that was called for.
Atiba dönen top. Alex Teixeira. Çok kötü vurdu. Freddy.
And playing at pace with menace.
Araya doğru bir pas Doğukan. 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 Doğukan Sinik. İçeride Crivelli var yine.
Will he play it in?
Doğukan orta çok kötü.
The goal kick will be next.
Artık dakikalar 88. Şöyle bir genel maç değerlendirmesi alalım artık yavaştan. Mehmet Hoca'dan. Hocam söz sizde.
Yani Antalya'nın hocası Nuri Şahin'e şu lafı demek lazım.
Atiba Hutchinson.
Siz bir stoperlere hiç mi savunma çalıştırmadınız?
Electronic forward lets the fans
Adamlar sanki
Yenilen goller aynı hemen hemen değil mi?
3 minutes of stoppage time.
evde oturuyor, oyun oynuyor.
Cuts it back.
Bu arada çok güzel geldi.
Böyle basit goller olur mu?
Çok güzel geldi Beşiktaş. Hat-trick'le bitiriyor Pjanic.
Başta dediğim olay oldu.
5-1. Öyle güzel paslaştılar ki izlenmesi gereken bir gol. Can pası yere, Teixeira tek top.
Set up here. Clever back makes no mistake.
Arka tarafta Pjanic.
Showed a lot of composure.
Kaleci daha ne yapsın?
Az önce dediğim laf doğru çıktı. Yani bu kadar basit bir savunma hatası olamaz.
Crivelli bu arada artık son saniyeler sevgili izleyiciler. Gözler hakemde derken kupayı kazanan Beşiktaş. Beşiktaş 5, Antalyaspor 1. Gerçek hayatta da umarım güzel skorlarla, güzel mücadelelerle biten bir maç olur. Kazananın benim için bir önemi yok. Ancak güzel maç olsun. Bizim için her zaman önemli olan odur.
Deserved it on the night.
Mehmet, gerçek hayatla ilgili skor tahminin var mı? Neler diyeceksin?
2-1 Antalya.
Antalyaspor her türlü alır diyorsun gerçek hayatta.
Evet, Antalyalı değilim ama 2-1 Antalya. Beşiktaş almasın.
Olabilir. Ben Beşiktaş'ın 3-0 maçı kazanacağını düşünüyorum.
3-0 ne oldu bu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Beşiktaş kupayı kazandı. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mehmet, son bir diyeceğim var mı?
Yok. Güzel bir maç oldu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir maç oldu. İnanılmaz olaylar oldu. 5 gol Beşiktaş'tan, 1 gol Antalya'dan. Pjanic'in hat-trick yaptığı bir maç oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgili Mehmet geldiği için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.